Selam gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte SkyBlock oynayacağız. Ve yeni serimiz olacak arkadaşlar bu. Şu ağaçlardan kıralım gençler. Ve oyunumuza başlayalım ve buraya büyütelim. Bakalım neler yapacağız. Bu kadar şu anlık ağaç yeter gençler. Hemen e, kalas yapıyorum. Kalasla bir crafting table yapacağım. Crafting table'la da artık bir balta yaparız. Bir baltamızı şöyle yapalım. Tamam. Güzel. Ve şuradan bir balta yapalım. Tamamdır. Baltamızı da yaptık gençler. Şimdi daha rahat kıracağız zaten. Arkadaşlar çoğu arkadaşımızdan video fikri olarak SkyBlock aldım. Yani birkaç kişiye sordum. Şimdi bu ağacımızı kırdık gençler. Buradan tohum düştük ya, bu tohumlarla birlikte adamızı daha da geliştireceğiz. Küçük bir başlangıç evi gibi bir şey yapacağım ben zaten buraya şimdi. Part ikiye doğru. Part iki miyiz lan şu an bilmiyorum. İlk defa oynuyorum gençler bu arada. Dur şunları da kıralım. Şimdi nereye nasıl bir ev yapabilirim diye düşündükçe aklıma bir şeyler geliyor gençler. Dur bakalım. Allah dur ne yaptım lan? Şuraları şöyle kapatacağım gençler. Kafam yandı lan. Heh. Buradan da şunları alırsam tamamdır. Öbür tarafı da kapatıp şuraya bir ev yapacağım gençler. Oğlum lan. Heh. Ya gençler evimiz böyle biraz sik kadar olabilir ama bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Şimdi gençler şimdi elma satıyoruz. Kaç bir tane satalım ya şimdilik. elli coin'imiz oldu gençler. Ee, biraz daha gelişmemiz lazım gençler. Şu şeyleri ekip ekip şey yapacağız. Hatta biraz şöyle de yaparız. Crafting'imizi şunun içine bir ne oldu lan? Yere koyalım. Şimdi ben bir tane çapa yapacağım gençler. Küçük bir çapa. Tahta çapa yeterli şu anlık. Şunun çevresine biraz daha şey yapacağım. Kalan tohumları da buraya ekip daha da tarlamızı büyütmüş olacağız gençler. Bakın şimdi şuraya da yapacağım. Şuraya da yapayım. Gayet de bence mantıklı oldu. Ee, şuradaki toprakları alacağım. Buradaki toprakları da şuraya koyacağım. Alsan oğlum niye geç alıyorsun? Buradaki toprakları buraya koyduğum zaman buradan daha rahat bir geçiş sağlayacağım kendime gençler. Allah. Şuraya da koyaydık. İyiydi de neyse şimdilik. Ya da dur şunları alalım gençler, oraya da koyalım. Kendimize bir alan bırakalım en azından. Şuraya koyalım. Dünyamız kaydetmeye başladı. Bu arada pancarlarımız oldu yavaştan yavaştan. Toplayalım. Ee, Ekelim gene birkaç tane. Şu otuz olunca galiba satabiliyorduk gençler bunu. Tam bir bilgim yoktu. Hemen bakayım. Sell items. Ee, aa dur. Pancar da satabiliyoruz. Pancar kaç tane satabilirim? Ee, elli, elli coin'lik alalım gençler. kırk sekiz coin'lik daha doğrusu öyle diyeyim. Açlığımız falan yok zaten şu anda. Ee, yatak nasıl yapacağım onu bilmiyorum. İlk defa oynuyorum çünkü ben bu oyunu. Ya böyle sığınak gibi bir şey işte. Öyle bir şey yapacağız gençler. Öyle bir şey var aklımda. Kapıya mapıya gerek var mı bilmiyorum. Merdiven yaparız şöyle bir. Şöyle koydum. Ee, merdivenimizi yapalım. Merdivenimizi yaptık. Oyuna bence iyi başladık gençler. Ben zaten bilmiyorum oyunu çok fazla. Hep survival, hep yaratıcı modda oynadığımız için falan filan. Çok bir bilgim yok yani. Skyblock'la falan. Build Battle'ı bir iyi biliyorum gençler, o kadar, başka. Lan. Çok orantısız durdu ya. Senin ben. Sığınak gibi düşünebiliriz burayı. Güzel oldu bence. Pancarlardan toplayalım tekrardan. Şu an iyi ilerliyoruz gibi düşünüyorum. Çünkü oyunu tam bilmiyorum dediğim gibi. Kanka ben de evi çok küçük yapmışım be. Neyse, öbür bölümde değiştiririz gençler onu. Şu andaki ilk oyunu öğrenme şeyim bu. Bu arada bildiğiniz şeyler varsa önerileriniz falan yazabilirsiniz. Dediğim gibi gençler çok hiç neredeyse hiçbir şey bilmiyorum ben SkyBlock hakkında. Ne, ne yapabilirim onu da bilmiyorum. Şeyleri satalım şimdilik. Sell diyelim. Zaten çoğu gelişiyor. Elmayı satma. Ee, bir dakika. Kafam karıştı. Şunları satalım. Zaten gelişiyor sürekli bak. Daha şimdi şey yaptım gene oldu. Şu an en iyi geçim kaynağımız bu pancar. Pancar. Şuraya yapabilirim. Bura-, buradan su olur mu? Ya da dur şurayı kırayım. Tamamdır. Güzel oldu. Şöyle yapalım. Buraya da gelir oğlum su ya herhalde. Bak kocaman su var ama. Şuraya da yapalım. Tamam. Tamam. Güzel. Toprak çekelim. Şuraya da yapsam mı ya da boş verin ya. Güzel. Şu an güzel bence gençler. Aa, akşam oluyor. Siktir. Aynen kanka, uyumaya ihtiyaç yok aynen. Nasıl uyuyacağım gençler? Ben hiçbir bilgim yok. Uyumuyor muyuz? Ne yapıyoruz gençler? Ben hiçbir bilgim yok vallahi. Ananın ammı. Bence bakın şöyle yapalım. Burada sonlandıralım arkadaşlar bunu. Siz bana yorumlarda belirtin. Çünkü hiçbir bok yapamadım gençler. O yüzden ben burada noktalıyorum bu videoyu. Bana yorumlardan ulaşın. Nasıl uyuyacağım, nasıl yatak yapacağım ya da bu oyun daha çok nasıl oynanıyor. Yaptığım hataları bana yazarsanız kendimi değerlendirip ona göre diğer videoyu hazırlayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz gençler.